Merhabalar, Evilla Gayrimenkul'den Gökhan Dal ben. Bugün sizlere Samsun Atakum Kurupelit'te tramvaya yakın iki artı bir şöyle küçük samimi bir dairenin sunumunu yapacağım. Bir odamız burada var. Devam ettiğimizde karşı tarafımızda mutfağımız bizi karşılıyor. Şöyle bir oturma, L koltuk atabileceğimiz. Hemen yan tarafta mutfak alanımız. Şöyle. Şöyle daha genişten bakarsak. Salon kısmımız mutfak salon bir beraber Amerikan mutfak şeklinde. Devam ettiğimizde balkonumuzun genişliğini şöyle gösterirsem geniş bir balkon, doğa manzaralı. Orta kısmımız geniş bir antremiz var. Ee, yani ideal diyelim daha doğrusu. İdeal bir antremiz var. Buradan devam ettiğimizde bir banyomuz bizi karşılıyor. Burada da bir yatak odamız daha mevcut. Daha detaylı bilgi almak için, daireyi görmek için lütfen beni arayınız.